yedi sayısının büyülü gücü, artı eksi iki. Bilgi işleme kapasitemizin bazı sınırları. Sorunum şu ki, bir sayı tarafından sürekli rahatsız ediliyorum. yedi yıldır bu sayı beni adım adım takip ediyor. En mahrem verilerime sızıyor ve en yaygın bilimsel dergilerin sayfalarından bana saldırıyor. Bu sayı bazen biraz daha büyük, bazen biraz daha küçük görünüyor ama asla tanınamayacak kadar değişmiyor. Bu sayının beni bu kadar ısrarla rahatsız etmesi kesinlikle rastgele bir tesadüf olamaz. Ünlü bir senatörün sözlerini ödünç alırsak, bu durumun arkasında bir tasarım, görünüşlerini yöneten bir düzen var. Ya bu sayı hakkında gerçekten sıra dışı bir şeyler var ya da ben bir tür takip edilme sanrısından muzdaribim. Durumumu açıklamaya, insanların bir uyarıcının çeşitli özelliklerinin büyüklüklerini ne kadar doğru şekilde sayılara atayabildiğini test eden bazı deneyleri anlatmakla başlayacağım. Psikolojinin geleneksel dilinde bunlara mutlak yargı deneyleri denirdi. Ancak, tarihsel bir rastlantı bu deneylere farklı bir isim verilmesini sağladı. Şimdi bu deneylere, insanların bilgi iletme kapasitesini inceleyen deneyler diyoruz. Bu deneyler, bilgi teorisi psikolojiye girmeseydi yapılamazdı ve sonuçları bilgi teorisinin kavramları çerçevesinde analiz ediliyor. Bu nedenle, tartışmamı bu teori hakkında birkaç açıklama yaparak başlatmam gerekecek. Bilgi ölçümü ve insan algısının sınırları. Bilginin miktarı ve varyans. Bilginin miktarı aslında uzun yıllardır varyans olarak adlandırdığımız kavramla aynı şeydir. Matematiksel ifadeler farklı olsa da, varyans arttıkça bilginin de arttığı fikrine sadık kalırsak, doğru bir yolda ilerleriz. Bu yeni terminolojinin avantajlarından biri, varyansın her zaman ölçüm birimine, örneğin santimetre, kilogram, bağlı olmasıdır. Oysa bilginin miktarı birimden bağımsızdır. Bu sayede, metrik bir sistem olmaksızın ya da farklı deneysel durumları karşılaştırmak istediğimizde de bilgi kavramını uygulayabiliriz. Varyans ve bilgi ilişkisi. Varyans büyüdükçe, gelecekte ne olacağı hakkında daha az bilgiye sahibizdir. Yani gözlem yaptığımızda daha fazla bilgi elde ederiz. Bunun tersine, varyans küçük olduğunda gözlem sonucunu zaten tahmin edebildiğimiz için elde ettiğimiz bilgi azalır. Bilgi iletimi ve kanal kapasitesi. Bir iletişim sistemini düşündüğümüzde, sistemin giriş ve çıkışında varyans ve dolayısıyla bilgi mevcuttur. İyi bir sistemde, giriş ile çıkış arasında sistematik bir ilişki olmalıdır. Girişi çıkış arasındaki ilişkiyi ölçmek, iletilen bilginin miktarını anlamamızı sağlar. Bu, giriş ve çıkış arasındaki kovaryans ya da korelasyon olarak tanımlanır. Deneysel model. Psikolojide mutlak yargı deneylerinde, insan gözlemciler bir iletişim kanalı olarak ele alınır. Giriş bilgisi, uyaranlar, gözlemcinin verdiği tepkilerle, çıktılar, karşılaştırılır ve bu ikisi arasındaki korelasyon, iletilen bilgi miktarını temsil eder. Giriş bilgisi arttıkça, gözlemcinin hata yapma olasılığı artar. Ancak iletilen bilgi başlangıçta artar ve bir noktada sabitlenir. Bu sabitlenme noktası, gözlemcinin kanal kapasitesi olarak adlandırılır ve algılayabileceği maksimum bilgi miktarını ifade eder. Bit kavramı.
Bir bit, iki eşit olasılık arasındaki bir kararı ifade eder. Örneğin, bir kişinin boyunun altı fitten kısa mı uzun mu olduğunu öğrenmek için bir bit bilgiye ihtiyaç duyarız. Alternatiflerin sayısı iki katına çıktığında bir bit bilgi eklenir. Örneğin, otuz iki eşit olasılık varsa, doğru alternatifi bulmak için beş bit bilgi gerekir. Gözlemcinin algı sınırları. Mutlak yargı deneylerinde, gözlemciye daha fazla alternatif sunarak giriş bilgisi artırılır ve bu artışın algı üzerindeki etkileri gözlemlenir. Gözlemci, algısal olarak alternatifleri ayrıştırmada zorlandığı bir noktaya ulaşır. Bu nokta, insan algısının sınırlı kapasitesini gösterir. Tek boyutlu uyaranların mutlak yargıları. Temel bulgular. Pollack'ın gerçekleştirdiği deneylerde, katılımcılar farklı frekansta sesleri ayırt etmek için numaralar atadılar. Sesler, yüz ile sekiz bin C P S aralığında logaritmik adımlarla farklılaştırıldı. iki veya üç ton kullanıldığında katılımcılar hatasız yargılar yaparken, dört tonla çok az hata görüldü. Ancak, beş veya daha fazla ton kullanıldığında hatalar sıklaştı. on dört tonla yapılan deneylerde ise katılımcılar çok sayıda hata yaptı. Kanal kapasitesi. Pollack'ın verilerine göre, katılımcıların tonları ayırt edebilme kapasitesi yaklaşık iki nokta beş bit olarak belirlendi. Bu, yaklaşık altı eşit olasılıklı alternatifin doğru şekilde ayırt edilebileceğini ifade eder. Yani, bir kişi en fazla altı farklı tonu hatasız şekilde ayırt edebilir. Alternatif sayısı arttıkça hata oranı artar ve bu sınır aşılmaz. Diğer duyusal özelliklerle karşılaştırma. Ses şiddeti, Gardner'ın çalışmaları ses yoğunluğu ile yapılan çalışmalarda, kanal kapasitesinin iki nokta üç bit olduğu bulundu. Bu, yaklaşık beş farklı ses şiddetinin ayırt edilebileceği anlamına gelir. Tat yoğunluğu, tuz çözeltisi yoğunluklarını ayırt etme çalışmaları, kanal kapasitesini bir nokta dokuz bit olarak belirledi. Bu da yaklaşık dört farklı tat yoğunluğunun ayırt edilebileceğini gösterir. Görsel pozisyon, Hake ve Garner görsel pozisyonun kanal kapasitesi yaklaşık üç nokta yirmi beş bit olarak ölçüldü. Bu, on ila on beş farklı pozisyonun ayırt edilebileceği anlamına gelir ve bu, ölçülen en yüksek kapasite değerlerinden biridir. Diğer deneyler. Eriksen ve Hake, kare boyutlarını yargılama deneylerinde kanal kapasitesini iki nokta iki bit, yaklaşık beş kategori olarak buldu. Renk tonları için kapasite üç nokta bir bit, parlaklık için ise iki nokta üç bit olarak ölçüldü. Cilt üzerindeki titreşimleri değerlendiren deneylerde ise yaklaşık dört yoğunluk, beş süre ve yedi farklı konum ayırt edilebildi. Tek boyutlu ve çok boyutlu uyaranlarda mutlak yargılar. Tek boyutlu ve çok boyutlu uyaranlar arasındaki fark. Günlük hayatımızda birçok yüzü, kelimeyi ve nesneyi doğru bir şekilde tanıyabiliriz. Ancak laboratuvar ortamında yapılan deneylerde, bir boyut üzerinden yapılan mutlak yargılar oldukça sınırlıdır. Bu çelişki, uyarıcıların boyut sayısıyla açıklanabilir.
Gerçek hayattaki uyaranlar, örneğin yüzler veya kelimeler, birçok bağımsız özelliğe sahiptirken, laboratuvar deneylerinde kullanılan basit uyaranlar genellikle yalnızca tek bir boyutta değişiklik gösterir. Çok boyutlu uyaranlar ve kanal kapasitesi. Klemmer ve Fricke'in, bir kare içindeki bir noktanın konumunu belirleme deneylerinde, katılımcıların kanal kapasitesi dört nokta altı bit olarak ölçüldü. Bu, yirmi dört farklı pozisyonun doğru şekilde ayırt edilebileceği anlamına gelir. Ancak bu kapasite, teorik olarak beklenen altı nokta beş bitlik değerden daha düşüktür. Bu durum, eklenen boyutların kapasiteyi artırdığını ancak mükemmel bir şekilde bağımsız katkı sağlamadığını gösterir. Bebercenter ve arkadaşlarının çalışmalarında, katılımcılardan tuzluluk ve tatlılık gibi iki farklı tat özelliğini değerlendirmeleri istendi. Tuzluluk için kanal kapasitesi bir nokta dokuz bit, tatlılık için iki nokta üç bit olarak ölçüldü. İki boyut birleştirildiğinde, kapasite üç nokta sekiz bit yerine iki nokta üç bit olarak ölçüldü. Bu da boyutların bağımsız olmadığını gösterir. Benzer şekilde, Pollack'ın ses yüksekliği ve frekansı üzerinde yaptığı deneylerde, her iki boyut için kapasite sırasıyla iki nokta beş bit ve iki nokta üç bit olarak ölçüldü. İki boyut birlikte değerlendirildiğinde, toplam kapasite teorik olarak beklenen dört nokta sekiz bit yerine yalnızca üç nokta bir bit olarak ölçüldü. Boyut sayısının artışının etkisi. Pollack ve Fix, altı akustik değişkeni içeren bir deney gerçekleştirdi. Bu değişkenler, frekans, yoğunluk, kesinti oranı, açık kalma süresi, toplam süre ve uzaysal konumdu. altı değişkenin her biri beş farklı değere sahipti ve toplamda on beş bin altı yüz yirmi beş farklı ses kombinasyonu oluşturuldu. Bu deneyde kanal kapasitesi yedi nokta iki bit olarak ölçüldü ve yüz elli farklı kategorinin doğru şekilde ayırt edilebileceği gösterildi. Boyut sayısının artırılması, kanal kapasitesini artırsa da her bir boyutun doğruluğunu azaltır. Bu, organizmaların evrimsel süreçte geniş bir uyaran aralığına duyarlı olmanın avantaj sağladığını, ancak bu hassasiyetin belirli bir doğrulukla sınırlandığını gösterir. Dil ve fonemlerin çok boyutluluğu. İnsan konuşmasında, fonemleri ayırt etmek için yaklaşık sekiz ila on boyut kullanılır. Bu boyutlar genellikle ikili, örneğin, ünlü ve ünsüz ayrımı ya da üçlü, örneğin, ön, orta ve arka fonemler, ayrımlardır. Bu boyutların sınırlı olması, dilde fonemlerin sıralı şekilde düzenlenmesini gerektirir ve böylece kanal kapasitesi arttırılır. Subitizing ve anlık hafıza kapasitesi. Subitizing. Sayı algısının sınırları. Mount Holyoke College'daki deneylerde, katılımcılardan bir ekranda kısa süreyle gösterilen rastgele nokta gruplarının sayısını belirlemeleri istendi. beş ila altı noktaya kadar katılımcılar neredeyse hatasız bir şekilde doğru yanıtlar verdi. Ancak, yedi veya daha fazla noktada performans düşmeye başladı. beş ve altı nokta altındaki hızlı ve doğru algılama süreci subitizing olarak adlandırıldı.
Bu süreç, görsel dikkat ve algı ile ilgili sınırlara işaret ediyor. Subitizing, yedi rakamına yapılan referansla büyüleyici bir bağlantı sunuyor. Ancak, nokta gruplarının boyut ve yoğunluk gibi iki boyutlu özellikleri nedeniyle bu deney, tek boyutlu yargılamalardan farklılık gösterebilir. Dolayısıyla, bu bağlantının tamamen tesadüf olabileceği de düşünülüyor. Anlık hafızanın kapasitesi. Anlık hafıza ile ilgili deneylerde, katılımcıların kısa bir süre içinde sunulan ve daha sonra hatırlamaları istenen uyaranlara verdikleri tepkiler incelendi. Hafıza kapasitesi genellikle yedi birim civarında olduğu için bu sayı büyülü yedi olarak adlandırılır. Ancak, hafıza kapasitesi ile bilgi miktarı arasındaki ilişki daha karmaşıktır. Bit ve parça kavramları. Bit, bir bit, iki eşit olasılık arasındaki bir kararı temsil eder. Anlık hafızada, bilgi bitleri yerine, hatırlanan birimler veya parçalar önemlidir. Parça, parçalar, bireylerin bilgiyi organize etme ve gruplama şeklidir. Örneğin, bir kelime, bir parça olarak algılanabilir. Ancak bu kelime üç fonem içerir. Deney sonuçları. Hayes'in deneylerinde, katılımcılar rastgele seçilmiş İngilizce monosillabik kelimelerden oluşan listeleri hatırladı. Ortalama olarak beş kelimeyi doğru hatırlayabildiler. Pollack'ın çalışması, anlık hafızanın bilgi miktarından ziyade hatırlanan birimlerin sayısıyla sınırlı olduğunu doğruladı. Bilginin düzenlenme biçimi, hatırlama performansını etkiler. Örneğin, bir kelime listesi yerine fonemlere odaklanılsa, hafıza kapasitesi farklı şekilde ölçülebilir. Yeniden kodlama. Bilginin gruplanması ve hafıza kapasitesinin artırılması. Gruplama ve hafıza kapasitesi. Hafıza kapasitesinin temel sınırlamalarını aşmak için bilgiyi gruplara veya chunk adı verilen birimlere dönüştürmek oldukça etkili bir yöntemdir. İnsanlar, bilgi birimlerini daha büyük ve daha anlamlı gruplara organize ederek, birim başına düşen bilgi miktarını artırabilir. Örneğin, bir kişi radyo kodlaması öğrenmeye başladığında her dit ve dah sesini bağımsız bir birim olarak algılar. Zamanla, bu sesleri harflere, ardından kelimelere ve hatta cümlelere dönüştürerek gruplar halinde işlemeye başlar. Bu süreçte, bilginin kodlaması değiştirilir ve daha az sayıda grup içerisinde daha fazla bilgi saklanabilir. Recoding, yeniden kodlama olarak adlandırılan bu süreç, bireylerin bilgiyi daha etkili bir şekilde işleyebilmesine olanak tanır. Deneysel bir örnek. Sidney Smith'in gerçekleştirdiği bir deney, yeniden kodlamanın etkisini açıkça göstermektedir. Deneyde katılımcılardan uzun bir dizi ikili rakamı hatırlamaları istendi. İkili rakamlar başlangıçta ayrı birimler olarak sunuldu ve katılımcılar sadece dokuz ikili rakamı hatırlayabildi. Ancak, rakamlar gruplara ayrılarak farklı aritmetik tabanlara yeniden kodlandığında, hafıza kapasitesi önemli ölçüde arttı. İkili rakamlar çiftler halinde gruplandığında, toplam hatırlanabilir rakam sayısı dokuzdan on ikiye çıktı. Üçlü gruplar halinde kodlandığında bu sayı on sekize ulaştı.
Daha büyük gruplamalarda, katılımcıların hatırlayabileceği toplam bilgi daha da arttı. Smith'in gözlemleri, yeniden kodlamanın öğrenme gerektirdiğini ve bu sürecin tamamen otomatik hale gelmesinin zaman aldığını gösterdi. Bu nedenle, daha karmaşık kodlama sistemlerini kullanırken, bilginin çevrilmesi sırasında hata yapma olasılığı artabilir. Dil ve yeniden kodlama. Günlük hayatta en yaygın yeniden kodlama yöntemi, bilgiyi sözel bir koda dönüştürmektir. İnsanlar, bir olayı veya fikri hatırlamak için genellikle kendi kelimeleriyle yeniden ifade eder. Bu sözel yeniden kodlama, daha az sayıda grup içinde daha zengin bilgi saklanmasına olanak tanır. Tanıklık ve yanıltıcı bellek. Hukuki psikolojide, görgü tanıklarının ifadelerindeki hataların sıklıkla tanıklığın yeniden kodlanma biçiminden kaynaklandığı bilinmektedir. Tanığın olayları nasıl yeniden kodladığı, geçmiş deneyimlerinden ve algılarından etkilenir. Bu durum, bireysel deneyimlerin ve yeniden kodlamanın hatırlama süreçlerini nasıl yönlendirdiğini ortaya koyar. Özet, Sihirli yedi ve bilgi işleme kapasitemizin sınırları. Bilgi işleme ve hafıza kapasitesindeki sınırlar. Mutlak yargılama, absolute judgment ve anlık hafıza, immediate memory, kapasitelerimiz, işleyebileceğimiz ve hatırlayabileceğimiz bilgi miktarına ciddi sınırlamalar getirir. Ancak, bu sınırlamalar bilgi girdilerini farklı boyutlara organize ederek ve bunları parçalara, chunks, ayırarak aşılabilir. Yeniden kodlamanın önemi. Bilgiyi yeniden kodlama, recoding, süreci, insan psikolojisi açısından büyük bir öneme sahiptir ve daha fazla dikkat gerektirir. Özellikle dilsel yeniden kodlama, düşünme süreçlerimizin temelini oluşturur. Bu süreç, bireysel farklılıkların keşfedilmesinde ve düzenli ilişkilerin ortaya çıkarılmasında kritik bir rol oynar. Ancak bu konu, geleneksel deneysel psikoloji yöntemleriyle yeterince incelenmemiştir. Bilgi teorisinin rolü. Bilgi teorisi, deneysel araştırmalarda kullanılan kavram ve ölçümler için nicel bir temel sunar. Bu teori, uyaranların kalibre edilmesi ve bireylerin performanslarının ölçülmesi için bir standart sağlar. Ayrım yapma, dil öğrenimi, hafıza ve kavram oluşturma gibi alanlarda bilgi teorisinin sağladığı araçlar, gelecekte yeni araştırma yolları açabilir. Sihirli yedi sayısı. yedi rakamı, hem kültürel hem de psikolojik birçok bağlamda karşımıza çıkar. yedi harikası, yedi ölümcül günah, yedi notalı müzik dizisi, yedi günlük hafta gibi kavramların yanında, mutlak yargılama, dikkat süresi ve anlık hafızadaki yedi birim sınırı da bu listeye eklenir. Ancak bu sayının özel bir anlamı olup olmadığı belirsizdir. Bu durumun derin ve anlamlı bir açıklaması olabilir ya da sadece tesadüfi bir Pitagoras efsanesi olabilir.